Bismillahirrahmanirrahim. Resulü Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Evet. Fil bittih. Karpuzda aşru hısal. 10 haslet vardır. 10 haslet vardır. Huve taamın. O yiyecektir. Ve şarabın. O içecektir. Ve reyhanun. O güzel kokusu olan güzel kokulu şeydir. Ve faketün. Meyvedir. Veşnan. Evet, onunla eller yıkanır. Evet. Ve yusulul mesane. Mesaneyi yıkar. Evet. Mesane yıkar. Ve yusulu batın. Karnı yıkar. Ve yeksuru ma'ez zuhr. Meniyi çoğaltır. Meniyi çoğaltır. Ve yezidü fil cima. Ve cimayı, cinsel ilişkiyi artırır. Ve yaktau el ibride ve o insan karında şeylere sebep olan, böyle soğuk şeylere sebep olan hastalıkları, iç illetleri iyileştirir. Ve yenfil beşera deriyi ve yankıl beşera deriyi temizler, deriyi temizler. Evet. Evet. Bununla, karpuzla deri geri temizlediği için karpuzla elleri temizlemek caizdir. Bu ifadeden o çıkar. Fihi cevaz gaslul eydi bil bittih. Karpuzla elleri temizlemenin caiz olduğu hükmü çıkar bu şeyden. Evet. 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 İdrarı da kolay akıtır. <coughs> Kolay akıtır. Evet. Deriyi temizler. Deriyi temizler dedik. Evet. Karpuzun böyle şeyleri vardır. Böyle şeyleri vardır. Evet. Böyle güzel bir meyvedir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Onun için karpuz yemeli. Karpuz yemeli. Karpuzun böyle güzel şeyleri vardır. Çok etkileri vardır. Etkileri vardır. Evet, bu hadis-i şerifi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Abdullah İbni Abbas'tan nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin. Evet. Evet.